Herkese günaydın. Biz şimdi ailecek yola çıktık. Nereye gidiyoruz?
Bugün kahvaltı yapacağız.
Bugün hafta sonu dışarıda kahvaltı yapacağız. Çocuklarla birlikte hazırlandık, yola çıktık. Şu an e, evimizden çıktık. İlerliyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Gidince size güzel bir çekim yapmayı düşünüyorum bakalım.
Evet. Kızkalesi Çeşmeli çıkışlarını yapmaya başlamışlar. Baya baya sona gelinmiş. Burası birinci çıkış, bir de ileride bu Erdemli çıkışı, bir de ileride Kızkalesi çıkışı var. Buradan bağlantı yolu verecekler o zaman. He. Ana yan, he, yan taraftan bağlantı yolu verecek.
Şu yan taraftan mı? Burayı düzenlemişler çünkü.
Evet.
He.
Evet, oradan indirecek, buradan birleştirecek.
Olabilir.
Ee,
Ha, çalışmalar devam ediyor adamlar.
burası Erdemli'nin girişi, çamlıklarla çevrili bir yol.
Burası çok meşhur.
Hatay Spor tesisleri de sağ taraftaydı. Artık Hatay Spor bu hafta itibariyle İskenderun'a taşındı. Maçlarını orada yapacak.
Bu yolu ben de çok seviyorum. Gelip geçtikçe böyle ağaçlar arasında gitmek çok güzel.
Bu yoldan yıllar yıllar önce gelirken yol çakıllıktı, yerler çukurluydu. Ağaç daha fazlaydı. Sonra yolu yapacağız diye ağaçları biraz seyrelttiler. Burada yan taraf gözükmüyordu. Bak yan tarafta da ağaçlar, bu tarafta gözükmüyordu ağaçlar.
Az önce gördüm, yine kesilmiş birkaç tanesi.
İşte bu yolu yapacağız diye burayı kestiler. Gene de son haliyle bir şeyler var. Er, Erdemli'nin girişi.
Şurada limon heykeli var bak.
Yani burası da neydi? Türkiye'nin limon deposu.
Aynen.
Erdemli.
Limonuyla ünlü olduğu için ee, şeyin girişine, meydana limon heykeli yapmışlar.
Şimdi şuradan yukarıya döneceğiz. Cennet cehennem mağaralarının olduğu tarafa. Orada çok güzel kahvaltıcılar var. Burası Narlıkuyu'yu geçtikten sonra şu yukarıya doğru dönüyoruz hemen. Aşağıda da Narlıkuyu Müzesi var. Orada da çok güzel böyle mozaikler falan vardı. Daha önce gezmiştik. Zaten bakın yol kenarında da birçok restoranın tabelası var.
Şura.
Evet, bizim gideceğimiz yer burası. Daha önce de gelmiştik biz buraya.
Boş mu?
Kardeşler Kahvaltı Sarayı, salonu sarayı diyorum. Geldik. Şimdi geldik kahvaltı mekanımıza. Şöyle cennet cehenneme giden yol burası. Hemen e, yol devam ederken ne taraf oluyor burası? Sol mu? Sol. Değil mi?
Şey yukarı çıkacağız sağdan.
Yukarıya çıkarken sağda mı?
Sağdan sağdan.
Kardeşler Kahvaltı Salonu. Şöyle Kız Kalesi karşımda. Bakın yaklaştırayım. İşte Kız Kalesi manzaralı kahvaltı salonu.
Evet, buradaki kahvaltı salonlarının hepsinde aynı manzara var zaten.
Birçok yerden bunu görebiliyorsunuz. Biz daha önce yukarıdakilerden de denemiştik. Ama çok güzel görünüyor şu anda. Hava açık. O geldiğimizde hava kapalı mıydı?
Hmm.
Görememiştik çünkü çok fazla. Böyle. Şurada da begonviller var. Bakın. Çok tatlı bir esinti var. Bugün hava sıcak aslında ama güzel bir esintisi de var tabii ki. Kahvaltımızı bekliyoruz.
Geçen geldiğimiz fotoğrafı içine baktım kaya koruğu var diye.
Ha. <laughs>
Bak aynı şey değil mi?
Hmm.
Ya bazen katarken unutuyorum abi. <laughs>
Bu tereyağı mı?
Evet.
Ha.
Şuraya koyabilirsin balı.
Ben balı yakından alayım, ben seviyorum.
Dur ayarlayacağız. Ben de seviyorum.
Boşaltın.
Ben hızlı hızlı boşaltsın diye. Evet. Ha.
Ortaya şimdi şey gelir ya da ona şey yaparız ya.
Şimdi olmuyor.
Çalışıyor mu? Evet, olmuyor. Kaya koruğun tadına baktık mı?
Ben baktım bile.
Değişik ama ha.
Çok farklı.
Bunun tadına bakın ya.
Acılıyı bu tarafa alayım.
En azından bilin yani, tadını bilin.
Saf yeniyor mu?
Bu işte kaya koruğu.
Evet. Ben bunu belgeselini izledim.
Ben başka ne alayım?
Çok zor bunu toplaması.
O kadar zor ki bunu toplamak.
Al Ozan, Okan.
Yok vallahi onu yemek istemiyorum ya.
Bir parça tadına bak. Ha, şunu şunu şunu.
Hayır ya.
Sadece şunu. Bir tadına bak.
Ya ağzımın tadı değişecek ama şu an.
Tamam. Sen bir tadına bak şu anda. Bak. Ne çok güzel ya. Ver abi onu ben alayım.
Gereksiz ekşi. Ki ben ek ekşi de sevmem.
Şeyi andırıyor bana. Asmalar yeni sürgün verdiğinde böyle em, genç sürgünleri şöyle ben koparıp yemeyi çok severdim. Onu andırıyor. Belki de ben onun için bunu seviyorum. Hı, çayımız gelecek.
Çay geldi.
Ha, altına şey mi götürüyor?
Hmm.
Yakıt mı? Başka altını da çekseydim.
Tamam ben
He.
Neyse tamam.
bekle.
Tamam tamam koy sen.
Duydum.
Çayları doldurun. Onu ablaya söyle çeksin seni.
Evet, soframızın güzelliği. Her şey var maşallah.
Okan tadı nasıl?
Kötü.
Ya kötü olur mu ya?
<laughs> Birkaç sefer daha üst üste yeseniz alışırsınız aslında.
Çayınızı.
Ben alayım.
Şuraya koy şunu.
Koy işte.
Şuraya koyacağım. Şeker isteyen.
Evet.
Al. Sana da vereyim. Evet.
Tamam değil mi zaten? Bir de bir fotoğraf çeker misin ya?
Tamam abi.
Sana zahmet.
Kahvaltımızı ettik. Yine Anneler Günü'nde gittiğimiz mekana gittik arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, çok tatlı cici bir bayanın, e, işletmesiydi. Kardeşler Kahvaltı Restoran Salonu diye. Yine aynı şekilde, aynı güzel bir şekilde kahvaltımızı yaptık. İlgi alaka muhteşemdi bu arada. Kız Kalesi'nin, e, sahil kısmına geldik. Burayı, e, gezeceğiz. Dedik buraya kadar gelmişken bir Kız Kalesi sahili turu yapmayalım mı? Yapalım değil mi? Bazı yerlerde hava çok soğuk olabilir. Kışlıkları çıkarmış olabilirsiniz ama gördüğünüz gibi biz hala yaz modundayız. E, gelirken de böyle bizim denize girdiğimiz yer vardı, Akkum falan. O kadar çok kalabalık ki herkes denizde. Burada da böyle güzel güzel siteler var, görüyorsunuz. Hadi gidelim. Şu yan taraf Kızkalesi Atatürk Parkı'ymış. Erdemli'ye bağlı. Daha önce de biz buraya gelmiştik de herhalde videosunu hiç çekmedim gibi hatırlıyorum ben. Birkaç fotoğraf çekilmiştik. Yine böyle cennet cehennemi gezdikten sonraydı galiba. Şimdi de, em, kahvaltı yaptıktan sonra <laughs> gelmiş olduk buraya. Kolum acıyor böyle çektiğim zaman. Aslında bir elle tutma tripod alsam çok iyi olacak. Öyle. Vallahi burada bile kıyıda şimdi <laughs> denize girenler var. Gençler falan giriyorlar. Ama biz en son gittiğimizde bana su soğuk geldi. Bilmiyorum bugünlerde suyun sıcaklığı nasıldır? Hiç bilemeyeceğim. Anam, kediler de var. Ay benim evin etrafında da kediler var, yavrular. <laughs> Uğraşıyorum o gün onlarla, her gün balkona geliyorlar, yatıyorlar falan. Şimdi neyse bu konuyu sonra anlatırım. Pireli oldukları için de ben çok fazla balkona gelsinler istemiyorum. Çünkü benimkilere geçiyorlar pire. Biz balkona çıktığımızda bizim üstümüze zıplayıp oradan benimkilere geçiyor. Aşıları olmasına rağmen maalesef üstlerine atlayabiliyor. Daha bir ay oldu yaptıralı ikisinin de aşısını ama yani çok büyük tehlike. Diğer bahçenin öbür tarafında zaten bakıyordum ben onlara. Yemek falan veriyordum. Öyle. Hadi gelin birazcık size Kız Kalesi'ni göstereyim. Evet, meşhur Kız Kalesi tam olarak karşınızda efendim. Şu anda bana çok yakın görünüyor aslında. Telefondan baktığımda ise bayağı uzakmış gibi görünüyor.
Burada. Ee, bunun Kız Kalesi'nin hikayesini biliyor musunuz? Ben biliyorum aslında. <laughs> Hani size soruyorum şu anda. Biliyor musunuz? Bu Kız Kalesi İstanbul'daki Kız Kulesi. Ah. Bakın iskelenin ucunda bile insanlar var. Şu an daha erken, on ikiye gelmedi saat. Onun için, eee, kalabalık yok henüz. Öğleden sonra buralar dolar taşar. Burada da çay bahçesi var. İşte şöyle oturma yerleri var. Çok güzel. Şurada oturduğunuzu düşünsenize. Kız Kalesi ve deniz ayaklarınızın altında serili. Mersin'i seviyorum. Gerçekten de hani yaşadığım her yeri çok sevdim. Burası da güzel. Burayı da seviyorum. Ha bu arada buradan Kız Kalesi'ne tekne turları var. Mersin'e gelenler buradan tekne turuyla Kız Kalesi'ne gidebiliyor. Şurada da hala şeyleri kaldırmamışlar. Su sporları, eee, şeyleri var. Onlar kalkmamış. Oo, plajda bayağı insan var. Hmm. Burada böyle Kız Kalesi yazısı var. Buralara oturup fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Arkanızda özellikle şunun içinden bakın şimdi.
Tam da kaleyi alıyorsun.
Bakın. Tam da kale manzarası. Çok güzel oluyor. Bu şekilde. Deniz.
Şöyle.
Oturalım mı?
He, şuraya oturalım.
Tamam dur.
Ya ben görmesem iyi de.
Şurada yerler yapılmış. Aslında hani ayağımda spor ayakkabısı olmasa, şort olsa oradan çıkardım mesela. Bakın ta uca kadar gidip Kız Kalesi'ne oradan da yüzüyor insanlar. Çok güzel değil mi? Manzaranın güzelliği. Bak nereye kadar yürüyor. Daha hala ayağında su. Dizine bile gelmedi.